Arkadaşlar bugün banka soyacağız. Bakalım kanka gel gel.
Geleyim.
Görünmeden gel yoksa
Dur, TNT'lerimi alayım falan.
al al.
Kazmamı alayım falan.
Ben de alayım dur.
Toprak da aldım kanka ben. Çıkmak için. Sana vermeyeceğim.
Bende de var.
Bakayım kaç tane? Kaç stek?
Kaç tane mi?
Kaç stek?
Kaç stek mi?
Hı.
Bir stek.
Benimki 4 stek.
Oha abartmışsın yalnız sen de.
Gel bir şey olmaz. Belki 2 kere falan yaparız. Polisler bizi kovalar.
Hadi gel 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 gel. İlk önce planımız ne?
Burayı kazmak.
Şurayı kır. Buradan zaten bir şey var.
Hı.
Buraya bazı kişiler ev yapmış. Burayı soymaya çalışmışlar, soyamamışlar.
Beni de yakalanmışlar. Polisler burayı kapatmayı unutmuş. Ben gidiyorum. Senin tarafın orada, benim tarafım orada.
Bankayı soymaya çalışmışlar ama soyamamışlar.
Doğru kanka. Gerçekten doğru. Gel gidelim kanka ya. <sighs> Çok yoruldum.
Şöyle kıralım da.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Ne?
Sen daha arkadasın, ben neredeyim?
Kanka ben buradan gidiliyor.
Nereden kanka? Oradan mı? Yo.
Nasıl ya?
Ya buradan.
Bir bakalım arkadaşlar. Dur benim beyin error verdi.
Ya ne yapıyor? Beni kapat.
Hakikaten de bu taraftaymış.
Beni kapattın lan.
Hakikaten de bu kadar. Ben mal gibi gitmişim oradan yapmışım. Hadi devam.
Toprakları alalım bari. Ya senin tarafın orada değil, diğer taraf.
Çat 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 çat.
Sen arkaya gider misin? Arkaya git.
Hayır ya.
Git.
Hayır.
Git.
Hayır.
Git.
Hadi. Devam ediyoruz.
Tamam.
Kim kuruyor ya meşaleleri?
Ben kırıyorum, ne yapacaksın? <laughs>
Bir daha kırma. Şarjım bitiyor ya.
Hadi git git.
Diyorum ya sen de bir işe yaramıyorsun ki.
Bitmedi mi, bakayım mı?
Bir bakalım. Ben bakıyorum çekil. Ya bir çekil. Oh, tamam.
Ne?
Hey orada kim var? He, birisi yokmuş lan. Dur burada bir şey var lan.
Kanka demir olan yer.
Kanka Daha var herhalde.
Bakalım. Dibindeyiz kanka. Biraz daha gittim mi? Işık almadım ben. Senden bir tane.
Kanka önüme geçip geçip durma.
Ya duracağım ya, bana ne?
Bir kıralım. Kanka içindeyiz.
Gel, yana gel.
Anana. Kanka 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 ne oluyor kanka? Kanka lan blok koy kanka. Kanka blok koy.
Koydum koydum.
Birazcık daha ilerleyelim.
Hayır şöyle geriye gidelim.
Yan dönelim.
Heh, yandı. Şimdi çıkacağız mı?
Herhalde içindeyiz.
Şu an şöyle büyütelim.
Tamam.
Kaçmamız kolay olsun.
Aha. Girdik var ya içine. Çekil. Kanka bir çekil ya.
Gir. Kanka beni bıraktın.
Gel gelirsin sen. Burayı soymaya çalışmışlar hakikaten de. Ya bak hep yerlerde çalışma yerleri var.
Bakayım.
Bak. Bak etrafa hep toprak koymuşlar. Şöyle. Patlattım patlattım patlattım. Bu ne? Burada delikler var. Kapatalım bunları sonra kaçarız.
Gel patladı kanka.
Patladı mı?
Patladı.
Açıldı mı içi?
Patladı. Say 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 say.
Aç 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 aç. Aç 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 eşyaları at. İşe yaramaz eşyaları atın atın atın.
Atalım tamam tamam tamam, toprakları atıyorum.
Bu ne ya? Bu sandığın içinde değişik değişik şeyler var. Bizi dolandırmışlar mı yok?
Bakayım.
Heh tamam.
Bakayım.
Şu ilk baştaki sandığı.
Tamam. İçinde.
Evet ya bu ne biçim iştir anlamıyorum ki.
Ben kazmamı da atıyorum.
Neden?
Atıyorum işte. Zengin olmaktan daha güzeldir. Onun için istiyorum. Bana istiyorum.
Ya sen kazma kötüdür. Kazma daha iyidir. Kazmayla nasıl kazmasız nasıl çıkacaksın?
Çıkarım ben.
Kanka sen bu aralar bana kötü davranmaya başladın.
Davranırım sana ne?
Döverim ha seni.
Demezsin.
Bu ne ya? Bunun içinde neler var?
Ben koydum onları.
Hadi gel şimdi onları bu evi patlatalım bir güzel. Bu bankayı.
Tamam. Dur.
Sende TNT var mı?
Dur bir dakika.
Sen git TNT'lerini al. TNT'lerini al.
Tamam dur. Sende de var mı? Sen koy. Bana ne?
Çok çok çok.
Şeyler görürse bizi.
Biz güvenliklerden diğer taraftayız kanka. Güvenliklerden diğer taraftayız.
21, 22, 20.
Kanka gelsene.
Kentilerimi alıyorum.
Hadi.
3 tane size kalabilirim.
Var ya ben girişi kapattım her çıkışı.
Ne yapıyorsun?
Ya sana ne ya?
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun kanka?
Ya beni kapattın.
Beni neden kapatıyorsun? Şöyle kapat. Ha?
Tamam.
Buradan mı patlatacağız?
Nereden?
Buradan. Böyle.
Şöyle. Biz buraya
Ana üstüne mi çıktın? Nasıl çıktın kız?
ben koyarak çıktım. Hadi.
Üst kata çıkacağım, bir şeye bakacağım.
Ben torçla ilerletiyorum.
Tamam. Dur ben geleceğim. Bakalım güvenlikleri orada mı hala? Ay şu altın yazısını alayım.
Hayır alma, fark ederler.
Ne oldu kanka?
Kanka neredesin?
Geliyorum kanka, kayboldum.
Ya kanka ne yaptın ya? Düştü.
Düştüm aşağı kanka.
Öldü. Geri gel he. Ölme ölme.
Kaybolma isteme yazmışlar onu.
Ben de çıktım da yukarıya. Bakalım dur bir. Aha lamalılar var lan. Bizi gördüyseler yok.
Allah dur düştüm. Kanka gel artık gidelim.
Gel patlatalım artalım.
Artık basacağım hadi.
Hadi gel sen de kutu TNT'lerini koy. Üste gel.
Üste mi koyacağız?
Evet üste de koyalım.
Yani dur çıkıyorum.
Bir patladı mı hepsi patlasın kanka. Bir patladı mı hepsi patlasın.
Tamam.
Evet öyle olacak. Hadi koydun mu?
Dur koymadım.
Bana da biraz at, bana da.
Tamam al bir stek atıyorum. 62.
Hadi çatı çatı.
Böyle ben bütün şeyi böyle dolduruyordum. Şöyle. Sana başka TNT ben yok he.
Nasıl yok ya?
Bana ne? Bende hepsi.
Tamam benimki bitti.
Bana ne? Koymaya ver.
Ben
Gittik aşağıdan sandıktan al.
ileriye gideyim, düğmeye basayım bir.
Dur.
Basmayacağım dur. Ben düğmeyi yerleştireceğim.
Basarsın ben de ölürüm.
Kanka ben sadece senin ölmeni istiyorum.
Bak basarsan gerçekten seni döverim.
Döversin döver. Ölüyorsun kanka, ölüyorsun. Yanıyorsun Fuat abi.
Ya dur ya.
Hadi gel.
Ya dur.
Boş ver hadi o kadarını.
Tamam dur.
Bir siteğini boş ver.
Ay dur bir stek daha kaldı onu da bitireyim.
Tamam.
Bir stekle de biter zaten. Böyle. Güvenlikleri orada mı diye bakayım.
Gel hadi.
Ya dur bitmedi.
Ya kanka bak.
Bitmedi ya bana.
Kanka.
Üstten de görürler, polise haber verirseler. Beni.
Ya hadi gel ya.
Kanka az kaldı, çok az.
Hadi.
Bitti.
O kadar ne acele şey yapıyorsun ya? Daha ne yapıyor? He, gördü seni.
Bitti bitti 9 7 5.
He. 4.
Bitti. Geliyorum.
Tamam hadi in aşağı. Atla atla.
İniyorum. Atlamayacağım. Sakince ineceğim.
Sakince inmeye baksana.
Ben patlatacağım.
Hayır. 1, 2, 3.